İyi Pizza Güzel Pizza severler, Pizza Plumbob hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, renk challenge'ımıza kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Bu videoda gökkuşağı challenge yapacağımı söylemiştim. Her şey, her yer gökkuşağı renklerinde olacak. Nedir bu renkler? Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, yeşil ve mor olacak. Bu renklerin her birinden işte eşyalar seçeceğim. Kafeyi bir güzel dekore edeceğim. Aynı zamanda yine bu renklerde olan sebze ve meyvelerden her renkten bir tane malzeme olarak, mesela kırmızı renkten dört tane sebze meyve varsa ben bunlardan sadece bir tanesini açacağım. Geri kalanların asistanları kapalı olacak ve o şekilde hem dükkana gelen müşterilere hem de Zazum siparişlerine yine hızlı bir şekilde yetişmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Hemen dekorasyonla başlamak istiyorum her zamanki gibi. Şimdi çok fazla renk var. Normalde tek bir renk üzerinden gidiyorduk. Kırmızı var, turuncu var, sarı, yeşil, mavi, mor diye gidiyor. Mesela duvarlara hangi renkten başlasam? Hiç kullanmadığım bir renk var mı? Gökkuşağı rengine de uygun. Yani ay kırmızı duvar mesela, yani bunu da kullanmışımdır ama şöyle bir kırmızı duvar seçelim. Duvarımızı kırmızıyla başlayalım. Peki zemini ne renk yapacağım? Zemini de turuncuyla mı <laughs> devam etsem? Kahverengi damalı diyor ama bu tam bir turuncu aslında. Şöyle bir turuncu da olabilir. Mavi olsa çok saçma, kırmızıya hiç uymuyor. Ne renk yapalım? Yeşil var. Şöyle bir mavi. Bence bunu yapalım. Böyle bir kırmızıdan turuncuya bir ton geçiş olsun. Mutfak öğelerinde yine bunlar kalacak. Kapı çerçevesinde kahverengi olan kalabilir. O kalsın. Hani bunu sarıdan sayarız. Saksılarda, saksılarda bu sefer bunu koyacağım. Turuncu renk saksım kalsın. Eh, MyPet kaplarında mor olarak oynak kulakları kullanabilirim. Yeşil olarak bunu kullanabilirim. Sarı bu olabilir. Pembe var. Mavi kediliği geçen kullanmıştık. Ee, yengeçli var. Bence ben şu moru kullanayım. Burada da mor olsun. Tezgah öğeleri. Tezgah öğelerinde turuncu kullanmayayım. Mavi olabilir. Altın yazar kasa. Altın yazar kasamız olsun şurada. Sarı rengini kullanmak amaçlı. Şöyle sarı tonlarında anne ördek olsun. Tezgahlar. Tezgahlarda altın tuğla tezgah. Olabilir. Ama bu sefer de her şey altın oldu ya. Dur, onu da sevmedim. Şunu koyalım. Böyle rengarenk. Mavisi var, sarısı var, kırmızısı var. Tam gökkuşağına uygun bir kar küresi olmuş oldu. Açılış tabelası. Açılış tabelasında da rengarenk bir gökkuşağım vardı. Nerede, nerede, nerede? Heh, şu. Tabisi. Tam uygun.
Masa öğeleri. Ama masa öğelerini seçmeden önce ne yapıyorduk? İlk önce masayı. Böyle rengarenk bir masa, mesela şu kırmızı olabilir ama duvarlar kırmızı olduğu için birazcık çok da şey değil. Boğuyor. Şu olabilir. İçerisinde yeşili var, kırmızısı var, sarısı var. Hani rengarenk gibi gözüküyor. Ee, şu da olabilir. Hmm, yani şöyle de bakınca her şey kırmızı challenge'a döndü ortalık. Çok mu kırmızı kırmızı oldu? Yeşilleri koysam. Şöyle koyalım, hem turuncu hem yeşil olsun. Kutuya geldiğimiz zaman ben en çok hangi rengi kullanmadım? Moru kullanmadım galiba. Maviyi de çok az kullandım. Şu dünya kalbi kutusu yine kırmızı, sarı, mavi bütün renkler var burada. Bu olsun ya da retro kutu da olabilir. Retro kutu olsun. Posterde rengarenk korkunç ayı posteri şu olabilir. Aa, gökkuşağı, tamam. Bunu seçeceğim. <laughs> Direkt gökkuşağı kedisi vardı ya burada. Erzaklar. Evet, geldik buraya. Gökkuşağı challenge birazcık daha zor olacak. Çünkü bir sürü renk koymam gerekiyor. Her taraf, her şeyi koyabilirim mantıken. Şunu koyacaktım. Şunlar da yani rengarenk olduğu için benziyor biraz, gökkuşağına uygun olur. Bunlar olsun. Şunu kaldır. Başka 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 bunu da kaldır. Şu rengarenk sakız makinesini şuraya koyayım. Bunu sarı müzik kutusunu koyalım. Mavi bir tane şunu koyalım. Ay dur, şunu koy. Kırmızı bunu koymayayım. Tamam, şimdi benim birazcık daha renklendirmem lazım. Masa öğelerine ne koyacağım? Şu hediye paketlerini koyayım. Mantıklı. Hmm, şöyle baktığımda çok gökkuşağına benziyor mu ya? Şu duvarlara falan bir şeyler koymam lazım benim. Mor çiçek de olabilirmiş. Aa, tavan ışıkları. Şöyle sarı sarı ışıklar koyalım, güzel. Hmm, kabak asma ışıkları. Işıklar çok karıştı ortalık. Şunu koyalım şöyle rengarenk, orada dursun. Başka başka deve tabanı oraya geliyor. Şuraya bir yeşil çiçek. Çok böyle bir mavi olamadı. Mavi amaçlı giriş tabelamız var. Bir de şuraya deniz dalgası yapalım. Mavi de olsun. Ee, şu da bizim şeyimiz. Sarı olmasın. Gel gel gel. Başka neyim var benim? Şu nereye konuluyordu? Oraya konuluyordu. Onu boş ver. Aşk mektubu. Şuradan bir aşk mektubu çıksın. Süpürge nereye geliyor? Süpürge şuraya. Onu boş ver. He, şunu yapacaktım. Şu ışıklar nereye geliyor? Şuraya. Tamam.
Oralarda karma karışık bir şey oldu. Kırmızı balonlar, hayır. Şöyle kalpler, hayır. O da çok uygun değil. Yani şu perdeler konulabilir ama kalsın. Bu da kalsın. Her şey ışıkmış. Tamam, bu kadar yapalım. Artık olduğu kadar. Şimdi gelelim aktifleştireceklerime. Kırmızıda sucuğu aktifleştireceğim. Morlarda soğanı aktifleştireceğim. Yeşilde biber olsun. Sarıda, sarıda mısırı aktifleştireceğim. Mavide bu olsun. Şunu kaldır. Bu turuncu, şu sarı. Bunu kaldır. Tamam. Evet, hallettik. Hadi başlayalım. Evet, çiçeklerimi de suladım. Yani olduğu kadar diyelim gökkuşağına. Yani <laughs> olduğu kadar renkler koydum. Bunu da yani patlıcanı şuraya koyana kadar yapamayacağım. Kaldı burada. Fena değil ya, bir güzel oldu. Rengarenk işte. Her renkten var. Duvarların kırmızı olması sanki böyle kırmızı çalışmış gibi. Çok böyle bir kırmızı gibi gelmiş olabilir ama baktığınız zaman her yerde her renk var. Karma karışık güzel oldu. Bunlara bakacağım ya da sarımsakları alabilirim. Hemen şunları da alalım. Tamam. Bahçeyi yapmayacağım. Bahçeyi boş ver. Bir tane de fesleğenek. Geri dön. Hazır mıyız? Ne diyor? Üç tane domatesli. Bu ne diyor? Kendimi anlatmak için çok meşgulüm. Bir şefin spesiyeli. Ha, çok güzel, çok güzel. Bir tane Merveze pizza hazırlayacağız. Üç tane de domatesli hazırlayacağız. Merveze pizza neydi? Ee, sucuk, sosis, mantar var, zeytinler, biber vardı, mısır vardı, bir de domates. Tamam, şefin spesiyeli hazırdır. Ee, iki tane değil, üç tane de domatesliyi hemen hazırlamam lazım. Kırmızı da sucuk yerine domatesi şu anda şey yapasım geldi. Asistanını açsaymışım keşke. Ne bileyim, sucuk daha fazla isteniliyor ya da her siparişte sucuk illaki vardır diye düşündüm. Zazum'da şey geldi, domatesli geldi. Şu zazuma, şu da zazuma, bu da zazuma, bu da buraya. Evet, buyurun.
Ta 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 ta.
Sata tata tata, hiç şansı yok. Şu yukarılar birazcık çok karışık oldu ama güzel oldu. Ee, eminim kepekli hamurun üzerine birkaç diş sarımsak koyabilirsin. Ne dedi? Değil mi? Kepekli hamurun üzerine birkaç diş sarımsak.
Burada ne varmış? Veganla yeşil rüya. Oo, bu sefer bayağı karışık karışık şeyler geldi. Şu vegan, şu yeşil rüya. Dur, yeşil rüyada biberler var. Fesleğen. A dört oldu, şey geldi. Dur dur dur, onu kaçırmayalım. Bunu koy. Hemen birinci zozumu vermem lazım. Sonra ikinci zozumu siparişini alamama durumu olabiliyor. Hemen birincisi gelsin. Vakti kaçırmayalım. Üç tane domatesli. Buyur canım. Heh, şunu alayım. İki yeşil rüya, bir vegan. Bay bay. Olmaz. Tamam be. Aa, olmaz deyince tamam be deyip gidiyorlarmış onlar. Olur deyince de peynirli olur olsun falan mı diyordu, öyle bir şey diyor. Ya şaka gibi. Ben hiç denememiştim. Kötü bir espri duymak ister misin de ben olmaz dememiştim. Olur demiştim. Pizzam peynirli olsun ama soğumasın mı ne bir şeyler diyordu. Normal sıradan bir peynirli pizzaydı. Adamın peynirli pizzasını veremedik ya. Bu ne istedi şimdi? Pesto sosu, peynir ve mısır. Pesto sosu, peynir. Aa, mısırlarımı koyabiliyorum. Şimdi burada da bir vegan hazırlayabilir miyim? Ya çok zor olacak. Vakit geçti. Soğan, biber, tamam. Patlıcanlar. Çok karıştı, çok karıştı. Karma karışık yaptım. Vallahi karma karışık yaptım. Şunları şuraya al, bunu buraya al. Vegan pizza bayağı kötü oldu. Malzemeler eksik oldu. Unuttuğum şeyler de olmuş olabilir. Neyse, yedi kırk beş üçüncü siparişi alamadım. Üçüncü siparişi alamayacağım. Aa, acı biber challenge başarı. Bir tane elmas aldım. Bunu boş ver. Evet bak, bunu alamıyorum. yedi on beşte kaçırdım. Dükkana gelen müşterilerle zazum çok karıştı. Çok zor oldu. Bana bir pestolu bruschetta. Ama sende bütün malzemeleri var. Neymiş? Pesto sosu peynir. Pesto sosu peynir. Gönder. Günümüz bitti, günümüz bitti. Ya zazumu yapamadığım için moralim bozuldu. Neyse. Çok zor geldi. Çok karışıkları geldi. Dükkana gelenler birazcık kolay olsaydı ben en azından yetişebilirim. Şu güllerim artık ne zaman olacak? Yani bir olsa da millete versem. Tamam. Tamiratta şu varmış. Yükseltmelerde fesleğeni mi açsam biber yerine? Biber yerine bir fesleğen açasım geldi. Neyse boş ver, devam.
Pizza haberlerinde sıcak yaş- Aa, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi buna ki- kime vereceğiz bunu? Bunu kime vereceğiz? Şu şapkalı kız çok geliyor mu? Çok gelmiyor. Buna vermeyeceğim. İki tavuklu mantarlı ve soğanlı pizza lütfen. Ne diyor? Tavuklu mantarlı soğanlı. Ha, mantar. Tamam. Tavuklu mantarlı soğanlı bitmiştir. Git git git. Şunu hızlandır. Ne gelmiş Zazuma? Bir tane hamsili. Bak bu seferki kolay. Bir hamsi, iki peynir. Bir tane de hamsi. Hamsiyi gönder. Şu şuraya. Peyniri gönder. Şu şuraya, şu şuraya. Hamsi buraya. Bir peynir daha alabilir miyim? Tamam. Bu seferkileri <laughs> yapacağım. Bu seferkiler kolay geldi çünkü. Bu da buraya, bu da buraya. Buyurun. Evet. Hmm. Buna verelim. Hadi verdim yüz yirmi. Bunun olsun. Soğan, mısır, dilim domates. Soğan, mısır, dilim domates. Soğan, mısır, dilim domates. Bak öteki verdiğimiz yüzde yüz yirmi olan hiç gelmedi bir daha. Benim dediğim sistem teori çöküyor mu? Ne oluyor acaba? Ee, sarımsak, jale, jalapeno biberi. Jalapeno biberi. Dur. Sarımsak. Şuradan bir jalapeno. Ha, büyük ihtimalle bunlar da kırmızı sos, peynir. Herhalde böyledir diye düşünüyorum. Peki Zazum'a geldiğimizde iki peynirli hazırlamıştım. Bir tane margarita. Margarita nasıldı? Kırmızı sos peynir ve fesleğen. Bak fesleğeni yükseltmesini açsam mı acaba <laughs> demiştim. Keşke açsaymışım. Evet, fesleğenimiz de hazır. Onu da buraya koyduk. Daha doğrusu margaritamız hazır. Bitti. Buyurun. Bayağı iyi. Ben de öyle tahmin etmiştim. Zazumcum hoş geldin. Genelde fazla sipariş alırım ama bu sefer müşteri bu kadar sipariş etmiş. Bak birazdan iki tane pizza vereceğiz. Git. Bir vejetaryen pizza sipariş vermek istiyorum ya da iki olsun. İki tane vejet-, vejetaryen. Tamam. Hazırlarız. Keşke gökkuşağında beyaz da olsaymış. Aslında o renklerin gök, e, gökyüzünde çıkışından bir yansımayla <laughs> beyazın da olduğunu varsaysa mıydık keşke. Ne bileyim, beyazlardan da sarımsak ya da mantarı açardım.
Şunları koy. Biberler. Şimdi ben tabii ki, e, her renkten birer tane ürünü açtım yükseltmesini. Hepsini açsaydım o zaman bir anlamı olmazdı. Daha bütün her şey açık olmuş olurdu. Sadece beyaz renkler, işte zeytin falan kapalı olurdu. O zaman bir zevki kalmazdı. Bak karidesi açtık mesela turuncu renk diye. Hiç karides isteyen biri gelmedi. Boşu boşuna açılmış bir yükseltme oldu o. Ama ne yapalım, turuncu renk de var <laughs> gökkuşağında. Artık nereye koyduğumu göremiyorum. Renkler <laughs> birbirine karıştı. Bunu da yapamayacağım. Bunu da yetiştiremeyeceğim. Gitti. yedi on beş siparişini hazırladım. Ama veremeyeceğim. Şöyle ki ben şimdi bu challenge içerisinde olduğum için, e, elmas melmas onları kullanmadım. Ama siz bu tarz böyle karışık bir şey geldiğinizde Zazu'nun saati geçmesin diye siz buna böyle bir tane elmas verin ya da varsa bedavanız bir tane bedava verin bence. İki tane pelini ama bunu hazırlamış olduğum için dükkan kapanmadan gelir mi acaba? Hayır, çünkü onu almadım. Eğer siparişi almış olsaydım, e, her türlü gelirdi. Yine benim margarita yine gitti. Geçenki videoda da margarita gitmişti. Olan hep margaritanın başına <laughs> oluyor. Ne diyor? Pesto ham, pesto hamuru mu? Pesto hamur, peynir, pesto peynir. Ne vardı onda? Domates, sarımsak ve fesleğen. Domates, sarımsak, fesleğen. Evet, ikidir Zazu'mu halledemedim. Olmadı. Onun hüznü çöktü üstüme. Keşke bu son sipariş margarita isteseydi, şuradan alıp verirdik, direkt servis ederdik ama o da olmadı maalesef. Ve günümüz bu şekilde bitti. Gökkuşağı renkte bu şekilde son bulmuş olduğu kafeyi beğendiniz mi? Nasıl oldu? Siz olsaydınız nasıl yapardınız? Bunlarla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Aynı zamanda siz de gökkuşağı renkleriyle kafenizi dekore edip ya da benim yaptığım gibi işte kırmızı yaptık, yeşil yaptık, mavi yaptık. Bu şekilde kafenizi benim gibi dekore edip Discord sunucusunda pizza bölümümüz var. Orada sohbet ediyoruz. Discord'da pizza medya bölümünde fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Orada genelde yaptığımız işte dükkan dekorlarını, tasarımlarını paylaşıyoruz. Ee, oraya gelip hem sohbet edebilir, sohbet bölümünde, pizza sohbet bölümünde hem sohbet edebilir hem de medya bölümünde yapmış olduğunuz kafelerinizi paylaşabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Bana ulaşabileceğiniz Discord'da dahil bütün sosyal medya hesapları videonun altındaki açıklama bölümünde, açıklama bölümünden işte linkleri falan bulabilirsiniz. Oradan kendinizi tüm, beni takip edebileceğiniz tüm sosyal medyalarda bulabilirsiniz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizin kafe tasarımlarınızı da görsellerinizi merakla bekliyorum. Takip edeceğim Discord'da olanlar E, oraya paylaşırlar. Olmayanlar ve ilk defa şu anda duyanlar da e, oraya gelip yine paylaşım yapabilirsiniz. E, sunucuya geldiğiniz gibi ilk önce roller bölümünden e, pizzacı rolünüzü alıyorsunuz. Pizzacı rolünüzü aldıktan sonra sunucudaki pizza odalarını görebilme durumunuz var. Sonrasında odaları gördüğünüzde zaten hangi odada ne yapmanız gerektiğini de anlayacaksınızdır. Bu arada kanala yeni gelen, yeni keşfeden arkadaşlara da merhaba demek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Geç olsun güç olmasın. Mottomuz bu. Bazen geç keşfedenler ya işte abla işte seni yeni keşfettiğim, keşke daha önce keşfetseydim falan diyor. Problem değil. Şu anda keşfettiniz mi? Keşfettiniz. Beraber konuşup sohbet edebiliyor muyuz? Ediyoruz. Bundan iyisi yok. Geç olsun güç olmasın. Yeni gelen arkadaşlar geldiniz, şöyle bir bakıyorsunuz ama halen abone olmadıysanız destek olmak amaçlı da bir abone olursanız, beni o şekilde desteklerseniz ayrıca çok çok mutlu olurum. Bir sonraki pizza videolarında ya da kanaldaki farklı oyunların farklı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.